Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynamıyoruz. Tövbe. Şimdi neyse, devam ediyoruz işte Extreme'le. Ee, Rize, Rize ile bakalım Galatasaray maç yapıyor. Kim alacak? En son maç yaptığımızda yani yenildik Juventus'ta. Juventus işte arenada Juventus'la maç yaptık.
Herkese merhabalar değerli futbol severler.
iki sıfır yenildik.
Türk Tele güzel paslarla geldiler. Hamit.
Hamit.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
Schneider.
Ali. Sylvester. Tevfik.
Hadi abi ya. Offside, yine offside.
Fakat yardımcının bayrağını dikkate alıyor hakem ve offside kararı verdi. Öne geçme fırsatı yakalamışlardı ama karar doğru tabii.
Abi mal mısın sen?
Lua Lua. Ama biraz kontrolsüz girdi.
Mal mısın amına koyayım ya?
Daldı hatta. Sert hareket faul getirdi.
Evet getirdi.
Sarı gördü. Hakem cebinden sarı kartı çıkarttı ve arkasına oyuncu ismini aldı.
Amına kodumun gerizekalısı ya.
Bir orta. Ve Melo. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Burak Yılmaz. Murat. Atak devam ediyor. Hamit. Snyder. Defans duvar oldu orada.
Oğlum hay sikeyim ya.
Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı.
Lan oha abi ne yaptı?
Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu.
Tevfik'in ismine bak. Evrim geçiriyor mu?
Fakat kaybetti topu. Olcan Adın. Wesley Sneijder. Destek bekledi.
Hadi Burak. Offside'ı bulan amına koyayım hem ya.
Yardımcı bir uyarısı var ve evet offside.
Offside'ı bulan ta... <laughs> Neyse. Cimbom. Hadi Cimbom.
Oğuzhan. Vieira.
Aa koş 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 koş.
Vieira.
Oha la altmış F P S alıyor.
Koray. Sercan Kaya. Vieira.
Allah Allah.
Sercan Kaya.
Şu an sabit altmış F P S alıyorum.
Taç kullanılacak.
Hadi Bruma.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Sneijder, Wesley Sneijder.
Ya.
Ara pası.
Ya abi niye kasıyorsun burada? Tam burada kastı.
Tam ayağa enfes pas. Gol pozisyonunda.
Ya al işte gol amına koyayım.
Attı şutu. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Evet, bir sıfır. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu.
Ha amına sus orospu çocuğu.
Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç. Klas bir gole imza attı. Santra vuruşuyla Maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır.
Hadi hadi.
Sylvester.
Bakayım bu takımdan bir bok olmayacak ya.
Ali. Şimdi ortaladı. Defans başarılı, uzaklaştırdılar. Sneijder topla buluştu.
Hadi bas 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 bas.
Sneijder.
Ya sikeceğim ya.
Evet, düdükle birlikte ilk kırk beş dakika sona erdi.
bir sıfır gerideyiz ya.
Fark bir gol. İkinci yarıda bakalım nasıl bir oyun olacak sahada.
Siktiğimin arenasında.
Galatasaray Çaykur Rizespor mücadelesindeyiz. Bruma topun geçmesine izin vermiyor.
Haydi.
Sneijder uzaktan şut ve gol!
Sneijder işte bu be. İşte bu be.
Gol Wesley Sneijder'den geldi.
Hele şükür be.
Müthiş bir vuruş ve golü hanesine yazdırdı. Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek.
Bu be. Nasıl attım be. Oh be. Bak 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 bak. Headshot. Füzeci ya. İkinci yarıya beraberlikle başladık hele şükür. Bu iyi oldu valla.
Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Kasıtlı bir müdahale ve faul.
Ya. <laughs> Şeylere benziyor. Araba araba tamir edenlere var ya, kaportacı mı deniliyordu?
Burak Yılmaz topun geçmesine izin vermiyor. Burak Yılmaz.
Faul.
Evet, bir asisti var maçta. Şimdi Sneijder.
Al hadi. Alsana. Heh.
Atak devam ediyor.
Hop. Alamadım.
Sylvester. Ali.
Hadi.
Pas istemişti, şimdi aldı.
Alamadım.
Hamit. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
Evet, çok güzel bir yere attım topu. Şimdi geriye.
Sneijder. Son üç maçında da rakip fileleri topla buluşturmuştu, hatırlayacaksınız.
Sneijder direkt. Buruma.
Kaleye tekrar.
Buruma.
İsabetsiz pas açıkta kaldı.
Abi keşke Buruma atsaydım ya. Abi yine direkt Sneijder değil Buruma attı bu sefer direğe.
Karşı atak şansı. Tevfik.
Değil mi? Bir şey yok. Şu an rakibin gözünü çok pis korkuttum.
Sylvester. Oyun genişledi.
Sabri Sabri. Abi fake yedim.
Bir orta ceza sahasına uzaklaştırıldı. Sneijder. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor.
Ya. <laughs> Aa, Oğuzhan Berber'le yine gördüm bu adamı.
Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Sercan Kaya. Kanada uzun bir top.
Evet, mücadelede ikinci yarıda neredeyse orta, ortaya geldik değerli izleyiciler.
Aa.
Kaleye!
Hayır. Yemeyeceğim.
Sercan Kaya pasın geçmesine izin vermedi.
Yemeyeceğim. Hayır. <laughs> Atamayan atarlar, yapamıyorum.
Sylvester.
Hadi.
Murat. Oğuzhan.
Oraya atacak sandım. Muslera. Abi bu kaleci valla. Efsane ya, efsane. Altamadım.
Sylvester. Murat. Uzun bir top havadan. Etkili bir pas. Gol pozisyonu.
Hayır.
Şut pozisyonu.
Muslera işte bu be.
Oğulcan Adın. Koray.
O iş güzel attı ha.
Sercan Kaya. Snyder. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir.
Burak'a doğru.
Akıllıca bir düşünce, nefis bir pas attı.
Burak Yılmaz.
Sylvester. Murat. Aradan bir pas düşüncesi.
Hadi.
Lua Lua.
Hop.
Pas geçmedi.
Hemen oraya Melo'ya.
Felipe Melo.
Melo gidiyor. Melo. Melo. Mükemmel bir pas Bruma'ya.
Havadan bir pas düşüncesi.
Buruma. Buruma orta içeriye doğru.
Ortası ceza sahasına.
Burak Yılmaz vuramadı. Vuramadı.
Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Hamit topla ilerliyor.
Abi oha ya.
Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Topla ilerliyor.
Hadi.
Oğuzhan. Ruma. Pas için boşluk arıyor.
Evet. Buruma. Burak. Schneider.
Uzaktan kaleyi yokladı.
Schneider direkt. Bu da mı direkt? Abi bu da direkt.
Taç kullanılacak.
Vallahi bu da direkt.
Uzun atarsa korner etkisi yaratabilir. Ceza sahasına şöyle bir baktı.
Ya kötü attım ortaya.
Güzel gördü ortayı. Güzel bir çıkış yaptı ve aldı topu. Tevfik.
Of. Tamam ben de o, ben de ben de ben de ben de ben de ben de ben de. Ah ben de. Dik topu.
Zor bir pas uzak noktaya.
Vurma. Haydi. Haydi oğlum. Haydi abi taça atladım.
Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Şimdi Wesley Sneijder topla buluşan Felipe Melo.
Melo.
Atamadı golü, inanılır gibi değil.
Ah be. Abi atamadık yine.
Schneider, Burak.
Burak Yılmaz.
Ya.
Sylvester. beş dakika var. Denge henüz bozulmadı. Beraberlik devam ediyor. beş dakika galibiyet için yeterli bir süre.
Schneider.
Gol pozisyonu.
Schneider! Hayır abi. Hayır ya. Hayır ya.
Top dışarıda, korner.
Gel içeri Semih. Gel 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 gel. Haydi Schneider. Son şansın.
Sneijder.
Schneider dışarı. Bu da almadıysa tamam.
Çok klas bir vuruş ama gol getirmedi.
Başka gol olmaz. Neyse, yapacak bir şey yok.
Sağdan, soldan, ortadan, orta sahadan, nereden denk gelirse yapıştırıyor şutu.
bir bir bitecek. seksen yedinci dakika ne yapabilirim ki başka?
Müthiş bir özgüveni var.
Burak Yılmaz. Ruma.
Hayır.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu.
Şimdi Schneider. Abi abi var ya bir saliseyle.
Kaan. Bir şut.
Vurma. Abi ne yapıyorsun ya?
Kritik bir pozisyondu.
Ayağının dışıyla niye vuruyorsun? Amına kodum malı.
Gole yaklaştı ancak sonuç çıkmıyor.
Bitti al işte. Bitti. Vallahi bitti. Bitti.
Orhan.
Ah, yarraydık amına. Alsam ne olur, almasam.
Kaan vurdu.
Bitti.
Orhan.
Artık zaman kalmadı. Var güçleriyle ailece hücum etmeleri gerek. Hatta kaleci de gelirse şaşırmam.
Hadi. Ah ay ay. bir bir bitiyor. Evet bitti.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi.
Ben vallahi skoru beğenmedim. O kadar şut çektik.
Maç berabere sona erdi. Taraftarlar beraberliğe rağmen gayet
Bence bizim kazanmamız lazımdı. E, iki forvet yapacağım. Umut Burak yapacağım. Aynen. Ha, neyse videoyu burada bitireyim. Ondan sonraki bölümde yaparız. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler, günler. Abone olmayı unutmayın.